Ve inne min ehlil kitab. Bakınız burada ehli kitaptan bahsediyor. Hani bazılar diyor ya günümüzün ehli kitabı da cennete girecek. Neden siz bunları tekfir ediyorsunuz? Ehli kitaptan girenler kim? Bunlardır. Bakın şimdi bunu zikredeceğim. Günümüzün ehli kitabı değil. Sabahtan akşama kadar Muhammed'imizi sövüyorlar. Kur'an'ı yakıyorlar. Müslümanları öldürüyorlar. Üzeyr Allah'ın oğlu diyor. Mesih Allah'ın oğlu diyor. İsa Aleyhisselam. Sırf rububiyeti kabul ettikleri için siz onları tekfir edemezsiniz diyor. Benim Resulüme inanmayan, iman etmeyen nasıl olur da cennete girecek? Vallahi günümüzün Yahudileri, Hristiyanları cennete girecek olan diyenler varsa kendisi cennete giremez. Onlara iman farzdır, iman. Bakınız kim cennete girecek? Ve inne min ehlil kitabi. Ehli kitaptan öyleleri vardır ki diyor. Limen yu'minu billahi. İlk önce Allah'a iman ederler bunlar. Yu'minu billahi. Bizim gibi Allah'ın varlığına, birliğine, rububiyetine, uluhiyetine, isim ve sıfatlarını tasdik eder. Yu'minu billahi. Ona ortak koşmaz. İsa Allah'ın oğlu, Üzeyr Allah'ın oğlu demez. Demez. Yu'minu billahi kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem iman ederler. Sonra ve ma unzile ileykum ve size indirilene iman ederler. Neyi? Kur'an. Kur'an'a iman ediyorlar mı? Danimarka'da şurada burada Kur'an yakıyorlar. Kur'an'la top oynuyorlar. La ilahe illallah. Bunların karşılığı var. Kıyamet gününde, mahşerde. Feryadınız, yalvarınız, yakarınız fayda etmeyecek. وَمَا اُنْزِلَ اِلَيْكُمْ وَمَا اُنْزِلَ اِلَيْهِمْ. Aynı şekilde onlara indirilen neyi? Tevrat, İncil, Zebur, tahrifsiz, tatilsiz, tevilsiz bir şekilde iman ederler. Nasıl iman ederler? خَاشِعِينَ لِلّٰهِ. Allah'a tam teslimiyetle, tezellül bir şekilde iman ederler. خَاشِعِينَ لِلّٰهِ. لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Allah'ın ayetlerini az bir para karşılığı satmazlar. Satmazlar.
Çünkü eskiden dinden geçiniyorlar. Ve şimdi günümüze kadar mesela papazlar geliyor. Adam diyor ki hocam diyor ben zina ettim. Kaç sefer? 2 sefer, 3 sefer işte neyse. 2000 avro, 3000 avro neyse ne kadar adı alabilirse ondan. Ondan sonra afaroz git diyor. İşte bunlar la yeşterûne bi âyâtillâhi semenen kalîlâ. Bunlar gibi yapmazlar. Allah'ın ayetleri az bir para karşılığında satın almazlar. Almazlar. İşte bunlar ulaike lehum ecruhum inde rabbihim. Bunların ecirleri Allah katındadır. Rableri katındadır. Onları ve bizleri yoktan var eden Allah'ın katındadır. İnne Allaha seri'ul hisab. Muhakkak ki Allah hesabı alel acele görendir, çabuk görendir. Bunlar cennete girecek ya. Abdullah İbni Selam gibi cennete girecek. İsmi Hüseyin. Ama İslam'ı seçtikten sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ismini koydu. Bir gün Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam böyle mecliste otururken böyle tevhidi anlatıyor. Şöyle bakıyor kendisine. Ey arkadaşlarım diyor. Vallahi bu yüz, bu Muhammed'in yüzü yalancı yüze benzemiyor diyor. Abdullah İbni Selam. Yahudiydi. Anduhu ilmun minel kitab. Eski Tevrat'tan, İncil'den ilmi vardı. Diyor ki bu Muhammed'in yüzü yalancı yüze benzemiyor diyor. İman edin. Bu hak peygamberdir diyor. İşte bunlar cennete girecek. Tevrat'a, İncil'e yani وَمَا اُنْزِلَ اِلَيْنَا وَمَا اُنْزِلَ اِلَيْهِمْ. Bize ve onlara indirilenleri tam iman edecekler. Ancak böyle cennete girecek. Bunlar mı cennete girecek? Bunlar cennete girecek olan diyen bir kişi kendisi cennete giremez. Niye? Resulümüze iman edecekler. Rabbimize ortak koşmayacaklar. İnna Allaha seri'ul hisab. Muhakkak ki Allah hesabı alel acele görendir. Son ayet.